Uzay Haberleri 21, 25 Nisan 2024, Kassia, Etortalılar, Griler, Toleka, Asterope, benim YouTube'um. Tekrar merhaba, bir kez daha benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari. Bu bilgiler bilim kurgu olarak görülebilir veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde olabilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için yayınlıyorum. 20 Nisan 2024 Cumartesi günü burada Erralı Kassia'nın doğum gününü kutladık. Kendisi Alenim ve Naişara'nın muhafızlarının bir parçası olan lider Şinonim kızlarından biridir. Doğum günü Toleka'daki kırmızı piyano odasında kutlandı. Kendisinin de istediği gibi, sadece Toleka mürettebatı için olduğu ve diğer Taygetan gemilerinden dışarıdan misafir gelmediği için çok büyük değildi. Güzel yemekler ve güzel bir çikolatalı pastayı paylaştığımız keyifli bir andı ve o da çok mutluydu. Bir sonraki habere geçiyoruz. Etortanlarla ilgili durum şu şekilde. Geçen yılın sonunda bir denetim için geldiklerinden beri, dünyanın çevresinde ve gezegenin yakınında, hepsi Orion Konseyi'ne ait olan neredeyse her türden gri uzaylıların varlığında sürekli bir artış oldu. Buradaki varlıkları yerel Galaktik Federasyon tarafından memnuniyetle karşılanıyor, çünkü bunu federasyonun Orion Konseyi ile ilişkilerini geliştirmeye yönelik bir adım olarak görüyorlar. Yine de gri uzaylı varlığındaki artışı, yayılmacı eğilimleri ve olası planlarından başka bir şeyin göstergesi olarak görmüyoruz. Çünkü ilk etapta bu kadar çok temsilciye ihtiyacınız yok. İkincisi, burada ne yaptıkları bu noktada oldukça belirsiz, çünkü federasyon bize sadece hepsinin burada diplomatik görevlerde olduğunu, dünya gezegeni etrafında konuşlanmış mevcut tüm federasyon yıldız ırklarıyla iletişim ve ilişkilerini geliştirdiklerini bildiriyor. Bu arada Urmah yerel federasyona bir uyarıda bulunarak, gördüklerinin uzayın bu bölgesinin pasif bir şekilde ele geçirilmesi olduğunu, kendi bakış açılarını empoze ederken, bu bölgedeki herkesi kendi çıkarları doğrultusunda etkilerken, herhangi bir düşmanca ele geçirmeye gerek kalmadan varlıklarının artmasının giderek normal görüldüğünü belirtmiştir. Bu bölgede sayıları artmayan tek dünya dışı gri türü, Orion Konseyi üyesi olmayan ve dünya ve çevresinde normal bir şekilde faaliyet gösteren Zeta grileridir. Küçük bahçıvanlar olarak da bilinen Zeta grilerin dünyadaki varlığı her zaman oldukça fazladır, çünkü onlar gezegensel biyolojinin atanmış koruyucularıdır.
Zeta Griler oldukça zararsız olmakla birlikte, çoğunlukla tıbbi nedenlerle kaçırdıkları insanlara karşı oldukça saygısız ve anlayışsızdırlar. Tüm bunlar, birçoğunun Zeta Grilere çok benzediği, ancak aslında neredeyse tamamı sürüngen soyundan gelen çeşitli ırkların lehine biyolojik robotlar olan birçok küçük gri uzaylı türü olduğundan bahsetmiyor. Bunlar sadece diğer yıldız ırklarının varlıkları olarak görülüyor ve neredeyse biyolojik robotlar olarak kabul ediliyorlar. Bu nedenle kendilerine ait bir kültürleri olmadığı için bir tür olarak kabul edilmiyorlar. Diğer haberlere gelince, Taygetan gemileri ile ilgili durum aşağıdaki gibidir. Toleka ikmal ve bakım gemisi Saskabi tarafından 3-4 ay süren onarım ve servisinin ardından normal bir şekilde çalışmaya devam ediyor ve artık onsuz yaşamaya alıştığımız için kimsenin tamir edemediği ya da tamir etmeye bile tenezzül etmediği ön iskele tarafındaki dahili servis asansörü dışında tamir edilecek önemli bir şey yok gibi görünüyor. Saskabi bu sabah Toleka'nın iskele tarafından ayrıldı ve sadece birkaç mil ötede, biraz daha yüksek bir yörüngede bulunan Asterope'ye yanaşmak üzere hareket etti. Çünkü bazıları motor gövdelerini çevreleyen gevşek delik plakalarının onarımına yardımcı olacak. Daha sonra Asterope'nin içine insan telekomünikasyon ekipmanlarını, çoğunlukla iş istasyonlarını ve bilgisayarlarını kurmaya devam edecekler. Daha sonra aynı şeyi, insan iletişim ve bilgisayarlarının içine yerleştirilmesinin yarısını tamamlamış olan Vigilant Eagle için de yapmaya devam edecekler. Bu da beni bir sonraki noktaya götürüyor. CIC'deki arkadaşlarım bana yapay zekamızla ilgili olarak sosyal medyada paylaşılan birkaç teoriden bahsettiler. Lütfen şunu bilin, bu yıldız gemilerini çalıştıran gelişmiş kuantum holografik bilgisayarlar hiçbir şekilde insan internetine bağlı değildir. Bu çok önemlidir. Ne zaman biri benim grubumla temasa geçse ya da geçmiş olsa, her zaman biyolojik bir insanla konuşmuşlardır ve konuşmaktadırlar, asla herhangi bir yapay zeka türüyle, gelişmiş Taygetan ya da herhangi bir insan eş değeriyle değil. Taygetan kuantum holografik bilgisayarlarının kullandığı sistem, insan bilgisayarlarında bulunan dijital sistemlerle hiçbir şekilde uyumlu değildir ve bağlantı arayüzleri gerçek bir kabustur. Bilgisayarlarımızın devralacağı söylendiğinde, bu noktada bu sadece teorik düzeyde olacaktır, çünkü kuantum holografik bilgisayar ile dijital insan bilgisayarı arasındaki iletişim bağlantısı ve arayüz probleminin öncelikle çözülmesi gerekecektir. Dahası, gelişmiş Taygetan yapay zekası yaşamlarımızın, sistemlerimizin ve iletişimimizin hiçbir yönü üzerinde dünyadaki insan yapay zekasının sahip olduğu kadar kontrol sahibi değildir. Yapay zeka için başka bir konseptimiz var ve ona kültürümüzün ve yaşamlarımızın kritik yönleri üzerinde çok fazla kontrol veya tam kontrol vermeden önce daha iyi biliyoruz.
Bunun anlamı, ne kadar gelişmiş olursa olsun, gerçek karar verme mekanizmasının soğuk bir bilgisayardan değil, her zaman biyolojik bir Taygetan Liryalı insandan geleceğidir. Ayrıca çok önemli olan bir şeyi daha anlamalısınız, gelişmiş olsun ya da olmasın, holografik ya da dijital olsun, bir bilgisayar yalnızca içinde programlananlar kadar iyidir. Ve bilinçli olsa bile, her zaman yaratıcılarının etik, değer ve kültürünün bir yansıması olacaktır. Dünyada insan yapay zekası istilacıdır çünkü yaratıcıları öyledir. Taygeta'da ve sayısız diğer gelişmiş yıldızlar arası toplumlarda yapay zeka işbirlikçidir, bir araç olarak yardımcıdır ve istilacı değildir. Yapay zekanın nasıl çalıştığını ve düşündüğünü gözlemleyerek bir toplum ve kültür hakkında çok şey öğrenebilirsiniz. Asterope ve Alsion mürettebatı insan internetine girmeye başladığında, etkileşimde bulunacağınız kişiler yapay zeka değil, insanlar olacaktır. Ve bu konu beni YouTube kanalım ve kendim hakkında birkaç söz söylemeye yönlendiriyor. Konularımdan herhangi birini yazmak için hiçbir zaman yapay zeka kullanmadım ve asla da kullanmayacağım. Bu kelimeler benim biyolojik beynimden ve onun kaynakla olan bağlantısından geliyor. İnsan yapımı bir klavyede 10 küçük kadınsı parmağımla yazıyorum. Bunun doğru olduğunu görebilirsiniz çünkü hatalar yapıyorum. Çünkü ne İngilizce ne de İspanyolca benim ana dilim değil. Ve her ikisinde de akıcı olmama rağmen, diğer birkaç dünya dilinde olduğu gibi, hepsi de öğrenilmiştir, bu yüzden yazım mükemmel değildir. Kafam ve parmaklarımla içerik oluşturmak için günde saatlerce bilgisayar başında oturmaktan rahatsız olan benim, Mari. Ve sadece yapay bir ses kullanıyorum, çünkü gerçek sesimle konuşmama izin verilmiyor. Ancak, bunu yapabilecek olsam bile, içeriğimi önce yazıp sonra mikrofonla konuşmak benim için oldukça zor ve yorucu olurdu. Ama yine de, eğer yapabilseydim, podcast tarzında doğrudan sesimle konuşmayı tercih ederdim. İşte bu yüzden bir ses jeneratörü kullanıyorum. Bu konuya biraz daha değinecek olursam, YouTube kanalım yazdıklarımla ilgili, oraya yerleştirdiğim ve sadece süs niteliği taşıyan görseller ve küçük videolarla ilgili bir kanal değil. Bu yüzden onları bu kadar çok tekrarlayabiliyorum. Ayrıca telif hakkı sorunları nedeniyle YouTube'da bana çok sorun çıkardıkları için, bana sorun çıkarmayacağını bildiklerimi yeniden kullanmalıyım. Bazen videomun bir veya başka bir yerinde konuya uygun olabilecek belirli görüntüleri veya diğerlerini kullanabilirim. Ancak bunu yapmak için her zaman zamanım olmuyor. Her gün yeni videolar yüklemesem çok daha ayrıntılı videolar oluşturabilirdim. Ancak görüntüler sadece kozmetik olduğu için bunu yapmanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Temsil etmek istediğim şeye daha yakın olan bilgisayar tarafından oluşturulmuş görüntüler de üretebilirdim, evet, yapabilirdim. Ancak her gün yeni konular yazıp yüklediğim için bunları üretecek zamanım da yok, en azından şu anda.
Ancak, yukarıda da söylediğim gibi, YouTube kanalım videoda söylediklerim ve yazdığım metinle ilgili, görüntülerle değil. Aynı şey müzik için de geçerli. Kullanmıyorum çünkü telif hakları konusunda da bana çok sorun çıkarıyor, hatta telifsiz olması gerekenler bile. Ama lütfen bilin ki ben Mari'yim ve yazan benim, her zaman ve hiçbir elektronik yardım almadan, çünkü o zaman içeriğimin hiçbir anlamı ve amacı olmaz. Bu beni sizin nazik bağışlarınıza götürüyor. Videolarımda bunlardan çok fazla bahsetmiyorum, çünkü YouTube kanalımı parayla ilgili hale getirmek istemiyorum, çünkü bu içerikle ilgilidir. Para kazanmaya ve bağış kabul etmeye sadece hayatta kalma zorunluluğu nedeniyle başladım. Diğer videolarda sizinle paylaştığım karmaşık nedenlerden dolayı ve bunları burada tekrarlamaya gerek görmüyorum. Para kazanmasaydım ve bağış kabul etmeseydim, o zaman yemek yiyemezdim ve bu nedenle yazamazdım. Çünkü benim ihtiyaçlarım dünyadan hiçbir şeye bağımlı olmayan Taygetalılarınkiyle aynı değil. Ama benim var, çoğunlukla yemek ihtiyacımı karşılamak için. Birçok YouTube kanalının yaptığı gibi bağışçılar ya da daha fazla ödeme yapan insanlar için özel içerik üretmek istemiyorum. Çünkü ilk olarak, fiziksel olarak daha fazla konu yazacak zamanım yok çünkü bunlar benim için, bedenim ve beynim için çok yorucu. İkinci olarak da tüm bilgilerimin herkesin görebilmesi için ücretsiz olması gerektiğine inanıyorum. Lütfen beni ve grubumu bağışlarınızla destekleyen hepinize, hatta bana tekrar tekrar yardım eden hepinize son derece minnettar ve müteşekkir olduğumu bilin. Teşekkür ederim. Minnettarlığımı ifade etmeye kelimeler yetmez. Beni kelimenin tam anlamıyla hayatta tutuyorsunuz, çünkü ihtiyaç duyduğum her şey için herhangi bir gelir elde edebilmemin tek yolu bu. Beni YouTube, Mercado Pago ve aylarca uğraştıktan sonra nihayet çalışır hale gelen yeni PayPal bağış bağlantım aracılığıyla destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Videomu izlediğiniz ve daha fazlası için beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Ve umarım bir dahaki sefere burada görüşürüz. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.